Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Katrancı Orman Parkı'ndayız. Ben denizden yeni çıktım. Ee, babam burayı size tarif etmişti küçük minik. İşte minik diyorum. Ee, normal short short video. İşte normal kısa videodan. Ee, ben şu an denizden yeni çıktım. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ee, biraz sonra yemek yiyeceğiz. Yemek yerken videoyu durduracağım. Yani durduracağız. Evet. Ee, canınız çekmesin diye. Sonra
Ben birazdan.
burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Katrancı Orman Parkı. Denizi çok güzel. Şu an birazcık e, fazla şey dalga var. Bazen böyle dalgalar olabiliyor. Evet, bazı denizlerde oluyor. E, burası çocuklar için uygun. Güzel. Hiç boğulma tehlikeleri yok ama boy, boyunu aşan yerlere e, büyük, yani büyükleri olmadan gezerlerse belki boğulabilirler. Ee, buranın çadır şeyi altı yüz kırk altı T L. Ee, para işte. Ee, markete aşırı pahalı. Eğer e, buranın marketinin altında duşlar var. Ee, sonra soyunma kabinleri var falan. Şur-, şurada tuvalet var. Bay, bay ve bayan için. Ondan sonra buranın biraz iler, ilerisinde de tuvalet var. Ee, bazen şu ilerisindeki tuvalette küçük e, böcekler ya da örümcekler olabiliyor. Ama korkanlar büyükleriyle gitsin, öldürebilirler. Burada içme suyu yok. Sadece marketten alabilirsiniz. Markette beş litresi elli T L. Burada içme suyu yok. Ee, sadece markette alabilirsiniz ve marketteki beş litresi elli T L ve çok pahalı, yani söylemiştim zaten. Ama baya baya bir çok pahalı. Sadece su değil, ayrıca bütün her şey pahalı. Ee, yani çikolatalar falan. Yok, geçen arkadaşımla gittik, alamadık çok bir şey falan. Ee, kısıt paramız vardı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buralarda özel localar var. Ee, hepsi ücretli. Burada localarda yani e, işte kiralamayan localarda fotoğraf çekilebilirsiniz. Biz geçen sefer çekilmiştik. Bizim bulunduğumuz koy, koyun hemen yanında e, ikinci iki nolu koy var. Orada gün, aileler günübirlik piknik yapabilir. Dur. Piknik yap, yapabildiğiniz yerde e, işte, işte arabaları park edebilirsiniz ilerlerde.
Ee, orada da deniz var, yüzebilirsiniz. Ve orada lava, lavaş ve gözleme satılıyor. Biz e, geçen gözleme almıştık. yüz yirmi T L mi ne tutmuş ya da yetmiş. Yok, yüz yetmiş T L falan tutmuş olabilir, hatırlamıyorum. Ve orada da işte banyo gibi şeyler, bir de tuvaletler var. Ee, şöyle gördüğünüz gibi arkamda da araba park etme yerleri var. Ee, ve bizim olduğumuz çadır yerlerinde de böyle araba yerleri var ama biz yerleri biraz zor buluyoruz.